Granada'nın Alhambra Sarayı, İspanya'nın güneyindeki Endülüs bölgesinin en ünlü ve en etkileyici yapılarından biridir. İslam dünyasının en parlak dönemlerinden birine tanıklık eden bu muazzam saray, hem İslam mimarisinin hem de Batı ve Doğu kültürlerinin birleştiği bir noktada durur. Alhambra sadece bir yapı değil, aynı zamanda Granada şehrinin tarihi ve kültürel mirasının somut bir temsilcisidir. Gerek mimarisi, gerekse içinde barındırdığı tarihsel izler, bu sarayı sadece bir turist destinasyonu değil, aynı zamanda bir zaman yolculuğu olarak da görmek mümkündür. Alhambra'nın kökenleri 9. yüzyıla kadar uzanır. İlk olarak Muhammed bin Al-Ahmar tarafından 1238 yılında inşa edilmeye başlanan saray, Nasriler Hanedanı'nın başkenti olmuş ve bu dönemde büyük bir büyüklüğe kavuşmuştur. Sarayın inşası yıllar içinde devam etmiş, özellikle 14. yüzyılda zirveye ulaşmıştır. Alhambra geniş bir alana yayılır ve birçok farklı yapıyı içinde barındırır. Bu yapılar arasında saraylar, avlular, bahçeler, camiler, hamamlar ve hatta bir askeri kale bulunmaktadır. Alhambra'nın en dikkat çekici özelliklerinden biri, İslam mimarisinin zarif ve detaylı öğelerle bezenmiş olmasıdır. Sarayın içinde yer alan Nasrid sarayları, Alhambra'nın kalbini oluşturur ve en iyi korunmuş bölgesidir. Nasrid sarayları, zarif taş işçiliği, ince işlenmiş mozaikler, özgün yazıtlar ve etkileyici su yollarıyla dikkat çeker. Sarayın iç kısmı, Müslüman sanatının doruk noktasını temsil eder. En ünlü bölgelerden biri olan Patio Los Leon Aslanlı Avlu, Alhambra'nın en ikonik yerlerinden biridir. Bu avluda yer alan Aslanlı Çeşme, sarayın su yönetimi ve mühendislik becerisinin ne kadar ileri olduğunu gözler önüne serer. Alhambra, her köşesinde mimari anlamda büyüleyici detaylarla doludur ve her bir alanın ziyaretçiye sunduğu farklı bir atmosfer vardır. Alhambra'nın etrafını saran Generalife bahçeleri, sarayın en huzur veren ve doğayla iç içe alanlarından biridir. Generalife, Arapçada cennet bahçesi anlamına gelir ve gerçekten de ismini hak eder. Bu bahçelerde muazzam bir manzara eşliğinde yürüyüş yapabilir, güzel çeşmeler ve su havuzları arasında dinlenebilirsiniz. Bahçelerdeki çiçekler, ağaçlar ve sarayın arkasındaki dağ manzarası, Granada'nın doğal güzelliklerini keşfetmek için ideal bir yerdir. Bu bölgede yer alan bahçe düzenlemeleri Endülüs döneminin doğal tasarım anlayışını sergileyen örneklerle doludur. Su, Alhambra'nın mimarisinin çok önemli bir parçasıdır. Suyun sesi sarayın her köşesinde sizi takip eder ve iç mekanlara serinlik katar.
Alhambra'nın bir diğer önemli bölgesi ise Alcazar adı verilen kısımdır. Bu askeri kale, sarayın savunma amaçlı olarak inşa edilmiş en eski yapılarından biridir. Alhambra'nın yapısal bütünlüğü ve zarafeti burada da kendini gösterir. Ancak Alcazar'ın asıl önemi zamanla sarayın hükümet işlevlerinin ve yöneticilerinin bulunduğu alan haline gelmesidir. Bu bölgenin yüksek kısımlarından Granada ve çevresinin eşsiz manzarasını izlemek mümkündür. Granada'daki Alhambra Sarayı sadece mimarisiyle değil, aynı zamanda kültürel ve tarihi derinliğiyle de eşsizdir. Sarayın tarihi anlamı sadece Nasriler Hanedanı'na değil, aynı zamanda İspanya'nın farklı tarihsel dönüm noktalarına da bağlanır. 1492 yılında Granada'nın Hristiyanlar tarafından fethedilmesinin ardından Alhambra'da büyük değişiklikler yapılmış, saraydaki birçok Arap etkisi yavaşça yerini Hristiyan tarzına bırakmıştır. Bununla birlikte Alhambra'nın çoğu bölümü İslam mimarisinin temel özelliklerini koruyarak günümüze ulaşabilmiştir. Alhambra ziyaretçilerine hem tarihi hem de kültürel bir yolculuk sunar. Sarayın içindeki yazıtlar, duvarlardaki süslemeler ve bölümler arasında gezinirken Endülüs İslam kültürünün ne kadar derin bir etkisi olduğunu görürsünüz. Ayrıca Alhambra'nın tarihi geçmişi ve içinde barındırdığı efsaneler bu mekanı sadece bir yapılar bütünü değil, aynı zamanda bir hikaye olarak da anlamlı kılar. Alhambra'ya yapılacak bir ziyaret, zamanın ötesine geçmek gibidir. Her bir odada, her bir köşede yeni bir hikaye, yeni bir keşif sizleri bekliyor. Burası sadece bir yapıyı görmekle kalmayıp, geçmişin derinliklerine inmeyi sağlayan bir deneyim sunar. Alhambra'nın bu büyüleyici atmosferi ziyaretçilere sürekli olarak farklı açıları, farklı ışıkları ve tarihsel bağlamları sunarak her gezinin eşsiz olmasını sağlar. Bu nedenle Alhambra sadece bir turistik nokta değil, aynı zamanda her ziyaretçiye farklı bir deneyim sunan bir kültürel hazinedir. Alhambra'nın popülerliği yüksek turist talebine yol açmıştır. Bu nedenle ziyaret etmeyi planlıyorsanız biletlerinizi önceden almanız oldukça önemlidir. Aynı zamanda rehberli turlar sarayın zengin tarihini anlamanızı ve her köşedeki anlamlı detayları keşfetmenizi sağlar. Her adımda bir